Akiş GYO'nun 2025 ilk çeyrek bilançosu açıklandı. 2024 ilk çeyrekte 702 milyon kar açıklamıştı. 2025 ilk çeyrekte 171 milyon 973 bin kar açıkladı. Karlılığı bir önceki senenin aynı dönemine göre %76 azaldı. Akiş GYO bir zamanların popüler hissesiydi. Son 5 yılda %819 değer kazandırmış. Son bir yılda %9.41 değer kazanmış hisse fiyatı. Son 6 ayda %5.12 değer kazanmış. 1 Ocak 2025'ten günümüze %16.19'luk bir kayıp var. Son bir ayda da %7.09'luk bir kayıp var. Son bir haftada %3.36 değer kazanmış Akiş GYO. Akiş GYO için 8 Mayıs tarihinde Gedik Yatırım 8 lira 27 kuruşluk bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 6 lira 15 kuruşa oranladığımızda %34.47'lik bir potansiyel prim beklentisi olduğu görülüyor.